Keşfetmek. Gelişmenin vazgeçilmezi. Bitmeyen bir merakla tarihten günümüze yaşadığımız kainatı hep keşfetmek istedik. Eski dönemlerde geceleri gökyüzüne bakarak, yıldızları hayal güçlerimizle birleştirip bir hayvana, mitolojik bir karaktere veya bir nesneye benzeterek takım yıldızlarını oluşturduk. Biliyoruz ki geleceği yeni teknolojiler ve keşifler belirleyecek. Biliyoruz ki yarınların temeli gençlerin gökyüzünü ve uzayı anlaması, onu keşfetmesiyle atılacak. Geleceğin Türkiye'sini bilime aşık, öğrenmeye aç genç kaşiflerimizle birlikte inşa ediyoruz. Heyecanlıyız. Sonsuz uzayı keşfetmek ve orada biz de varız diyebilmek için mücadele ediyoruz. Evet, bu yarışta biz de varız. Türkiye Uzay Ajansı'nın kurulmasıyla birlikte sürekli gelişen teknolojik altyapılar sayesinde uzay konusunda ard arda yeni projeler üretiliyor. Türkiye uzay gözlemleri alanında büyük tecrübeye sahip ve kendini sürekli geliştiriyor. Antalya'da bulunan TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi konumu itibariyle sayılı gözlemevleri arasında bulunuyor. Anadolu'nun zirvesi Erzurum'da Türkiye'nin son yıllarda temel bilimler alanındaki en büyük projesi olan Doğu Anadolu Gözlemevi, Erzurum Atatürk Üniversitesi işbirliğiyle uzayı gözlemlemek için gün sayıyor. Kadim medeniyetlere ev sahipliği yapmış Diyarbakır şehrimizde bulunan Zerzevan Kalesi, bugün uzay kaşiflerinin gözlemleri için yeni cazibe merkezi olmaya başlıyor. Tarihi ve mistik dokusuyla yıldızları buluşturan bölge, gökyüzü gözlem etkinliklerinde geleceğe yeni ufuklar açıyor. Evreni kavrayabilmek, gök cisimlerinin oluşumunu ve yapılarını anlamak, birbirleriyle olan etkileşimlerini araştırmak, elde edilecek her türlü bilgi ve teknolojiyi insanlığın hizmetine sunmak ve dünyada söz sahibi olabilmek için gözümüzü uzaydan ayırmıyoruz. TÜBİTAK Gökyüzü Gözlem Etkinlikleri milli teknoloji hamlesine de katkı sağlıyor. Gençlerimizin teknoloji, bilim ve uzay faaliyetlerini daha çok merak etmeleri, araştırmaları için fırsatlar sunuyor. Türkiye'deki astronominin hem okulu hem de laboratuvarı olan projelerimiz gökbilimciler için bilinmeyene kaşiflik yapmaya devam edecek.